Selamünaleyküm. Burayı siz açmışsınız.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Siz kendinizi bir kısa bir şekilde kameraya tanıtır mısınız?
Çok teşekkür ederim. Ee, ben Mihraç Çaylı.
Bu Mihraç Çaylı. Evet, buyurun.
Çaylıoğlu Doğalgaz. Ee, babam Recep Çaylı.
Evet, sanayiden siz e, restoran işine mi geçtiniz?
Evet.
Sanayicilikte. Hem şöyle geçelim.
Şu an öyle bir şey oldu.
Evet. Evet.
Allah izin verdi. Burayı açtık ikinci ayın birinde.
Evet.
Korona dolayısıyla iki ay bir kapalı kaldık.
Evet.
E, yoğunlukla e, et mangal üzeri, sulu yemek üzeri çalışıyoruz. Daha çok Güneydoğu mutfağı ve e, Karadeniz mutfağı üzerine etkinlik gösteriyoruz.
Yani sen diyorsun ki İstanbul ile Artvin arasındaki e, Karadeniz otobanının e, Hacıköy'e beş kilometre mesafe sağında biz İstanbul yoluna balık e, şey ağ attık ve tutuyoruz.
Evet. Attık. Evet, doğrudur. Evet.
Kaç tane ustamız var?
Şu anda on üç kişi çalışıyoruz.
on üç kişi çalışıyor, evet. Miraç Bey on üç kişiye iş veriyor burada. Burayı falan tabela aldı mı tabelayı? Hemşerimiz burayı görsün, gelince de uğrasınlar tabii, tamam mı?
İnşallah herkesi bekliyoruz.
Evet. Ne söyleyeceksen son kelimelerini alalım.
Tüm Gümüşhacıköylü hemşerilerimizin Kurban Bayramı mübarek olsun.
Kameramızı kapatalım.
Gümüşhacıköy'e geldikleri zaman lezzetlerimizden tatmalarını istiyoruz.
Bekliyoruz. Lezzetlerine tatmasa da çayımızdan <laughs> içsinler diyor.
Tabii ki ikramımız çaydır. Tatlı da ikram edebiliriz. İsteyene et de ikram edebiliriz.
Heh.
Buyurun, bekliyoruz.
Peki. El salla oraya.